Baba daha bir tane LoL'ü duo'yu beceremiyoruz. Sen diyorsun ki Kenan abiyle hikayeli oyun yok mu? Bir tane A Way Out'u 4 günde bitir. 2 haftada bitirdik. Ne 4 günü ya? Millet bir günde bitiriyor A Way Out'u, biz 2 haftada A Way Out bitirdik ya.
Haftada, 2 haftada aynen öyle.
Sen bana diyorsun ki şey oyuna bir daha hikayeli oyun. Tamam şimdi tryhard mıyız Kenan'ım diyeceğim de jungle gelmiş ya.
Oy bak şimdi kanka nasıl taşıyor.
<laughs> Kanka tryhard mıyız değil miyiz?
Şimdi tryhard bak bak şu piki, sen şu piki hayatında gördün mü?
Bana bunu söyle.
Lan onu söyle. Sen benim Lilia'yı duydun mu gör onu söyle kanka. Gerisine karışma.
<laughs> Hayır duymadım.
Tamam tamam bak şimdi.
Kanka tryhard mıyız değil mi? Bana sadece bunu söyle.
Vallahi bak vallahi tryhard'ım bak billahi.
Tamam tryhard'ı da geçtim. Yok o soru yanlış oldu.
Ha.
Win alalım mı almayalım mı?
Alalım.
Tamam bu kadardı. Bak ben sana bu soruyu geçen oyunda sordum. Dedin ki fark etmez.
Ha.
Anladın mı?
Tamam oğlum. Ha sen fark etmez dediğim için böyle oynadın o zaman.
Aynen. <laughs> Sen fark etmez dediğin için ben öyle oynadım. Wow. Koş. Sne. Gas. Tıklas. Woo!
Gülüşü.
Sne.
<chuckles>
Sne. <laughs> Tıklas.
Gülüş.
Tıklas. Gülüşü güzel yapıyorum değil mi?
Gülüş birebir vallahi aynısı kardeş.
Vallahi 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 kanka. Şimdi tryhard'ız diyorsun ha sen bana Kenan'ım.
Aynen öyle.
Peki bunu oynamama izin var mı?
Bakayım. Bak bak beş şalterlerin biri atar ama sen bilirsin.
<laughs> Tamam kanka normal. Oğlum yok vallahi Swain Ha.
Aa, tamam onu desem bana ya.
Ben geliyorum BC sen yap.
İşte.
O zaman sana bir günün sözü vereyim kardeşim. Yıllar vardır nasıl geçtiğini bilmezdim. Bir gün vardır yaşamın anlamını değiştirdi bana dair.
Devamke.
Hissetmediğimi, bilmediğimi yaşattı. İşte o anı senle yaşadım, senle sevdim. Hadi eyvallah çetim. YouTube'daki kardeşlerime de selam olsun. Bu öpücük de YouTube'dakilerine gelsin. Baba şimdi size bir baba volibear. Şimdi full arkadaşlar.
Arkamızda da lan.
<laughs> Kaç kaç wow.
Lan arkamızda da mı?
Ne? Ne? Koş koş.
<laughs> Yapma.
<laughs> Cüneyt'im biz her zaman gevşeklere kolpa değil miyiz?
Aynen öyle.
Biz her zaman gevşeklere kolpayız arkadaşlar. Volibear, volibear.
Sen benim Lili'yi görmedin duymadın ha Sadıç.
Vallahi görmedim duymadım Sadıç.
Bilmedim duymadım görmedim. Tamam. Tamam.
Ben öldüm.
Trap vizyon işi, cash money motivasyon için açlık tek derdimiz. Gelmedim diye serdiniz, o yüzden türediniz bir sürü keriz. İzmir. Woo! Wow, koş, tıklas, kiknas. <laughs>
<laughs>
Cüneyt'e neden lose aldığımızı açıklıyorum. Helal oğlum Kenan.
Hele bir.
Helal oğlum. Baran'ım hoş geldin güzel kardeşim.
Kayn bari jungle'dan amına. Tapta kayn tapta.
Kanka biraz bir kere de sen gank at.
Ya kanka boş yapacak.
<laughs> Şartelin teki atar mı kanka yoksa bir yanda?
<laughs> Ne oluyor oğlum bu ne? Böyle atlarla mı uğraşacağım ben?
Evet.
Oy. Kayna bak. İki tane kaplumbağa yapacağım diyor reis. Tamam. Oğlum senin belanı.
Ne oldu? Babanın volibear'la geçebilir misin lan sen?
Helal.
Levu. Neredeydi kanka Kay?
Buralarda, buralarda, şuralarda.
Şuralarda, şuralarda. Babanın Kane'iyle dalga geçebilir şey
Oyunu böyle salsa yapıp çalkalantıya almamız lazım oyunu kanka.
oyunu bir çıtırdan bir almamız lazım, evet.
Çalkalantıya almak lazım oyunu. Maymun, habeş maymun olmamız lazım. Aha, botta bir şeyler oluyor. Salak herifler.
Tak. Uslanın elinde muşta.
Ya adamların botu geliyor da durmadan bana. Bu ne ayak bunlar?
Huaa! Boşuna bağırdık, kill çıkma kanka ya.
Ne oluyor bana?
Ay seri bir base alayım ya ben. Bunu aslında bir durup bir E daha mı çıkarsam chat, ne diyorsun?
Kenanke yazıyor da adam.
Alo Kenanke mi?
Alo. Kanka bak veriyorum ona göre setup hazırla. Red artı tap. Tamam.
Tamam tamam.
Bak çok basit. Red artı tap. Hatta golem artı ayısı. Ayı.
Efendim.
Niye oğlum öyle bir şey yapıyorsun? Benim Peating bak golem artı bak time'ı gibi ben şimdi 20 saniye burada mal mal bekleyeceğim mi?
Oğlum lazım. Bana ne kanka, ne yapıyorsan yap.
Bana ne kanka?
<laughs> Bana ne oğlum, ne yapıyorsan yap.
Böyle.
Ben senden gank istemiyorum ki.
Bak tüm painting tüm bey.
Ya baitingmiş ya. <laughs>
Bağırmasını biliyorsun kanka diye tapta.
Yo yo, ben senden daha yardım vardım istemem ya. İsteyen uğruna yani.
Üstüne Ha?
Vallahi isteyeni.
Baba geldi, baba geldi.
Gel gel Fili 2'le geldin yine kanka.
Salsa of çal baba baba.
Yine Fili. Al kili bırakayım sana.
Of of kokuyu vallahi kokuyu aldım kanka.
Bak öldü mü şimdi kanka?
Kokuyu aldım, kokuyu kokuyu. Bak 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 kim var burada bak.
Aa, brrr. Yok gele.
Bak bak. Oğluna bak. Bak bak bak.
Merak etme hadi devrilmez bu sandal kanka.
Kanka buraya gelmen lazım. Uğur.
Şu an gelemem.
Kanka işi gücü bırak buraya gel.
Vallahi gelemem.
Vallahi gel bak.
Tamam bir saniye oradayım olur mu?
3 kill alacağız buradan. Bak gözünü seveyim 3 kill alacağız buradan gel.
Tamam geldim geldim. Abi Shen'de ulti var.
Tamam gel bak.
Shen'de ulti var. Bırak bırak. Vlad gelmiyor.
Milata'nın da gelmedi.
Vlad gelmiyor.
Oğlum adam 5 level 6 level'ım ben.
Kanka Vlad'ın gelmesi lazım ki oynayalım biz. Shen'in ultisi var çünkü.
Ben 6 level'ım. Tamam dur bakayım.
Shen'in ultisi var kanka.
Ne oluyor?
Ben ölmem ya. Vlad Vlad sallan. Attım TP, attım TP. Kenan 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 Kenan.
Uyutturma uyutturma uyutturma.
Oyna Kenan'ım. Kenan'ım oyna Kenan'ım oyna Kenan'ım.
Woohoo! Devam oğlum. Zing.
Ay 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 ay. Blue'su var adamın kanka, al istiyorsan.
Harbi mi diyorsun? Almamış mı da bu konu?
Yok almamış. Bak gördünüz mü chat? Biz win almak isteyince hemen nasıl aldık?
<laughs> Şimdi Drake tarafında piyasayı orada kuracağım, haberin olsun.
Tamam. Tamam, piyasayı sen orada kurmaya devam et babacım. Ben de burada senin Ben de senin şu goleme bir piyasa yapayım.
Piyasa yönetimini orada devam edeceğim.
<laughs> Biz de goleme piyasa yapalım. Yalan mı chat? Vallahi Trinity'm bitti. Bayağı güçlüyüm ha chat.
Şunu alalım, şunu alalım. Peki benim kanka Smurf'ü kesiyor musun Smurfing'e?
Kanka hard smurfing ya.
Ama ben ne dedim sana?
Vallahi senin Lilia'yı ben bilmiyordum ya.
Bu kanka ben bir ara 2 hafta bunu oynadım sadece. Fena sarmıştı bana. Bunlar işin rengini değiştiriyor.
Kenan'ın buna piyasa mı yapsa?
Piyasaya yaparım. Ulti piyasası yaparım ben ona.
Beni base attım zannediyor kanka.
Dur bakalım.
Smite var mı? At şeye goleme istiyorsan görürüz.
Yok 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 yok.
Beni base attım zannediyor. Bir E ulti, E ulti.
Bak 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 dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur.
Taunt'u yersen durayım gireyim istiyorsan oğlum.
Rahat ol. Gir. Stun at.
Tamam.
Hop.
Tamam.
Aa. Ekstra oldu. Neyse. Hadi oğlum.
O da öldü, o da öldü.
Ez kafasını.
Lan! Seni yat aşağı, yat, yat! Ailemin tersiyle geçirdim çakala.
Bu aynen Dummas değil, kumpas doğusu oldu kanka.
Bir inçi tırdan kumpasa bağladık. Evet doğru diyorsun. Beyin botta, ben bota TP çekeceğim birazdan.
Bota yürüyorum bakalım. Bir piyasayı gördüm ben oradaki kaka.
Gördün mü piyasayı?
Kaka piyasayı gördüm ben oradaki. Bekle.
Bu kadar bende piyasa.
Aman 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 aman.
Ay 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 Kenan'ım.
Aman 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 aman. Piyasa canlı.
Vallahi piyasayı altına üstüne getiren playler oldu ya bir anda.
Bak kanka kurt gibi bunun.
Kenan'ım, Kenan'ım.
Etrafını bunun saracaksın kanka bunu.
Salağı nasıl kandırdım gördün mü peki?
Bak bunun kurt gibi böyle saydı lan.
Oğlum.
Oğlum bu kim? Piyasayı saldık kanka sal.
Ha ay. Sal sal, piyasa bitti.
Sal sal sal.
Vlad sakın hiçbir yer şey. Bunlar kanka.
Aynen ya.
Yalnız biz bunları oynarız ha Kenan'ım.
Sal sal. Yok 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 yok. Midde yemek hoşuna gitmiş yani. Midde kalıyor falan.
Bunlara piyasa yaptılar ya. Bir tane ölüm yeter ya. Dead Dance geldi mi? Dur bir tane bir çıtırdan cooldown botu alayım. Yasaklı volibear bu bu.
Ay oğlum bu adam taunt atmamış mıydı lan?
Ne kadar ezik lan o Vlad.
Çok kötü oğlum bu adam.
Kayn piyasasına bakmak istiyorum ya. Ver oğlum onu bana. Bak bak geldi geldi hop. Ay hepsini aldım. <laughs> Dınk. Gökten gelen yıldırım Kayn'ın yıldı. Sen o kuleye muleye bir vur. Bir kazara ben seni bir orada yakalamayayım. Senin var ya. Senin bekle. Gel. Gel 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 gel. Gel gel oğlum gel.
Oy bot piyasası olmuş ya. Kaçırdık piyasayı. Biliyor musun?
Kalk. Koydum işini.
Baba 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 baba
Uza buradan uza uza. Ay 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 Kenan'ım ay ay.
baba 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 ay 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 aman aman aman
Kenan'ım çaça the salsa of the çaça keka keke.
aman aman
<laughs> Keke hadi keke yap numaranı. Ay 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 Kenan'ım ay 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 ay.
ay oğlum yapacak bir şey yok.
İstediğim build'ı oturtmama ramak kaldık kanka.
Hadi o zaman bir Habeş maymunluğu yapalım biraz.
Ben istiyorsan bota bir split push, adamlar baron aldı haberin olsun.
Ne dersin?
Barona bakın bir. Almamışlar tamam. Ya şu an benim gözümün içine bakacak adam yok ya şu oyunda, sana öyle söyleyeyim. Gözümün içine bakacak delikanlı yok. Gözlerinin içine baktıkları an. Attım TP'yi kanka.
Burak kanka hadi bak bir şeyler.
Geldim.
Bak slow verdim onlara ben.
Yapıştır kanka.
Gerisi sende, gerisi sende, gerisi sende.
Yapıştır. Ulti yok mu?
Ben attım Ezreal'a ya. Takımdan şey gelmedi.
Dive'layalım mı kanka, dive?
Dive'layalım.
Bekle hemen. Dive.
Baba cayır cayır yanıyor bak. Cayır cayır yanıyor. Aa! Lan ben neyden slow yedim bu kadar?
Huaa!
Aynen öyle, aynen öyle.
Böyle bağırıp oynayacaksın bu Volibear'ı.
Ama gelir mi? Gelir mi?
Bağırıp bağırıp.
Aa!
Aa!
Aa! Bak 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 bak.
Bağırarak oynayacaksın. Bağırarak.
Ya bak.
Gerçek ayılar, gerçek Volibear'lar böyle oynar bu oyunu chat. Tam bir o ayı kılığına bürüneceksin. Bak Kenan abin nasıl o Lilia'nın o ceylan gibi sekiyor Kenan abin. Hani bunu bürünmeniz lazım ki karaktere. O zaman işte neyin ne olduğunu öğreniyorsunuz bu oyunda.
O zaman oyunun tadı çıkıyor ha kanka.
O zaman işte bu oyunun tadı çıkıyor.
Salağa bak.
Hödük ya kanka.
Girdik mi? Var mı? Var mı?
Yok kanka.
Bak.
Şimdi abi bir kere Baron'la şort tam ölürken acı çekişme sesi yapar mısın? O zaman Ezreal ben sana bir. E'yi at, o E'yi at. O E adamlar baron aldı ha.
Belliydi ama bu belli bariz diye.
Evet, hadi geçmiş olsun kanka, bu da kayıp. Hadi geçmiş olsun. Eyvah eyvah. Haydi geçmiş olsun. Senin şarteller attı ama şıtırdan, haberin olsun.
Benim kanka vallahi senin son ölüşten sonra benim 3.
Ya bir kere öldü.
şalter haberin olsun.
7-1-7 oynuyorum. Şalterini ya kanka.
Son ölüşten sonra 3. attı benim, böyle oynayışı görüyorsun hemen.
Şalterler attı ha Kenan'ım.
Hemen oynayışa yansır benim şalterler. Ha teyze oğlu. Abi vida değil mi? Ne kadar useless.
Ya useless ya. Ay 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 Kenan'ım. Zonya var mı Kenan'ım?
Hadi takım, onu takım lazım kanka buraya.
Yok kanka, Lulu mulu ulti multi atar mı ya hiç yanlışlıkla?
Aa hadi. Aynen. Güzel oldu.
Tamam gel bitir bitir. Go finish. Biter mi? Ne diyorsun?
Bakayım biter. Kanka bak biter.
Biter mi? Ben sana senin bu tarz kollarına güvenirim genelde.
Aynen. Baktım şöyle bir ama direkt ignorelayıp vurmanız lazım. Bam güm kanka.
Bitmez ya.
Bam güm kanka. Bam güm. Bam güm kanka, durma durma. Aptal eş. Kanka şimdi ön safları sıkı tut. Lan oğlum kuleye vursaydınız lan oğlum. Bak eşe bak, aptal aptal.
Ön safları sağlam tutun.
Tamam tek çıkın şimdi, ne kadar az kayıp versek o kadar iyi. Ölen olursa söveceksin. Gank yiyen olursa söveceksin kanks. Bu oyunun tadı böyle çıkıyor işte.
Aha Ezreal'ı öldürdüm.
Arkadan kanka Raining Sound yazacaksın. Anladın mı? Raining Sound on the USA yazacaksın.
Gelsene. Gel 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 gel.
Bombalam geliyorum. Beni gör, beni gör. Piyasa canlı orada. Gördük mü? Aa! Aa! O onu bir başımdan al sen. Kardo, Kardo! R'ye basmamışız Kardo. Kim uyuyor lan? Kardo ben koydum onu. Olmadı. Ayı istilası. Ayılar vahşi ormandan kendini Sihirdar Vadisi'ne aradı.
Baba sen o. Ki?
Yok da babanın salsa olmadı, yetmedi. Ayılar vahşi ormandan Sihirdar Vadisi'ni yok ediyor. <laughs> Aa, ısır kafasını kanka, kafasını ısır.
Baba Lulu ananı.
Ay.
Sıkıntı yok ya.
Ayı ayıya vahşi ormandan kaçan ayılar birbirlerini yok etti.
Yalnız ne biçim taşıyorum oyunu fark ettiniz mi?
Güzel, son dakika güzel oynuyorsun.
Yoksa oyunu kaybedeceğiz. Sazı elime almam gerekti ya.
<laughs> Saza elini al kanka vallahi bak.
Sazı elime aldım da sazı elime alsam da kaybedeceğiz gibi ya.
Grup olmamız lazım.
Baronu tutabileceğim. Çalsana kanka Kel Kenan'ı.
Bende de o rahat.
Keltoş çalsana şu baronu.
<laughs>
Ha Kenan'ım.
Tilt oldu.
Yo. Keltoş çal şu baronu ya. Var mı flash? Yok ki. Hadi onu al, şey yap. Açacağım yayında.
Ha.
Çal o baronu.
Harbi mi diyorsun?
Aynen açacağım yayında.
Ya harbi mi diyorsun?
Evet harbi diyorum.
Harbi mi diyorsun sen?
Çal onu açacağım.
Ne oldu?
Açtı, al, açtım yayından bak açtım.
Açtın mı? Of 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 of.
Açtım mı? <laughs>
Ne oluyor? <laughs>
Açtım. <laughs> Gördün mü yayında açtım. <laughs> Çıldırdım ya. <laughs> Kenan'ım.
Ne açtın lan, ben görmedim onu.
<laughs> Senin fotoğrafını açtım ya kanka. <laughs> Of ya, yarıldım moruk ya. Kel olur abi. <laughs> Ya ne umf umf geri zekalı, ne yapayım, açıp kanalımı banlatayım ya. Mal mısın nesin kardeşim sen de ya. Adama bak umf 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 yazıyor ya. Kanka kanka oynadık burada. Kenan'ım oynadık burada, neredesin? Hadi geçmiş olsun. Hadi lan Kenan. Dönerek onlara.
Lan. İnandım biliyor musun? Orayı keseceğim.
Ben de inandım, adamları toplaya keseceksin sandım ya.
Birileri uyumamış.
Vlad don't talk you solo lost dog. Tamam hala bitmedi, hala bitmedi Kenan'ım, hala bitmedi.
Heh. Yanlış mıyım karda? Sorsan kankilerine oyunda Lulu'yu da geri atıyorum ben.
Açabiliyor musun?
Kanka ama niye trollüyorsun?
Kanka adamı güzel pozisyonda yakaladım zannettim ya.
Of.
Özür dilerim. Keseriz sandım ya Kenan'ım. Keseriz sandım ya Kenan'ım. Ama kanka zaten oyunu biz taşıyorduk ya. Adamlar da
Oğlum ya fight'lara en son giriyorsun ya önden girip ölüyorsun. Tasını bulsan zaten adamların.
kanka gelmeyince de oğlum niye gelmiyorsun diyorsun ya.
Bir orta yolu bulmadın kanka ya. Bir o vallahi bir orta yolu bulsan. Ah be güzel kardeşim.
Abi gelmeyince de niye gelmedin diyorsun Kenan ya.
Ben baronu mu çalayım, oraya mı gank atayım, bunu mu yapayım, götünü mü keseyim, ne yapayım ben ya?
Bak Cüneyt haklı, bu oyun haklıydı. Cüneyt haklıydı bu oyun.
Vallahi bezdirdin kanka ya.
Doğru söylüyor adam. Vallahi adam doğru söylüyor. Arkadaşlar bizleri sosyal medyalardan takip etmeyi unutmayın. Insta pankylol, YouTube pankylol, YouTube Panky FPS kanallarını takip etmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Öptüm sizi. Görüşürüz. Bay bay.
Geçen şeyi.